Alkol içince agresif, agresifleşen bireyler.
Heh. Alkol süperegonun sesini kısar.
Hı hı.
Yani eğer alkol bir insanın gerçek kişiliğini alkollüyken görürsünüz. Mesela diyelim ki ben çok sakin bir insanım. Alkol içtiğimde bir anda böyle bir işte hareketli, hızlı bir insan.
Alkol sende nasıl etki yapıyor?
Ben de benim şu olduğum halimin on katını düşün.
Hı hı.
Hızlanıyorum, hareketleniyorum. Ben de öyle düşeyim, edeyim bir şey yok.
Ekstra bir zıtlık yok ama.
Yok yani yavaş yavaş hızlanıp şuraya çıkıp oynatabilirsin beni ama o da var yani.
Süper. Süper.
Çünkü biliyorum o potansiyelimin olduğunu, dağıtabilme potansiyelimin.
Süper. Hı hı.
Sü- e, Süperego şu demek, e, işte be- zihnimizde böyle ayıp, günah, yanlışın sesidir süperego. Bir insan alkol içtiğinde kime dönüşüyorsa o kişidir aslında. Mesela atıyorum, e, tabii vakalardan biraz örnek vereyim sana.
Hı hı.
Hiç küfür etmez. Alkol içince ana, avrat söven insanlar var. O, aynen gerçekte o onda aslında.
İçindekini kusuyor değil mi? Aha.
Ya da çok se- sessiz, sakin bir alkol içince böyle bir egolu birine dönüşür. Bastırmış egosu.